Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Binance vadeli işlemleri Türkçe sitesinde bildiğiniz üzere göremiyoruz. Bunu nasıl görebiliriz? Yani Binance Futures'u nasıl görebiliriz? Bununla ilgili bir video çekmek istedik. İlk önce arkadaşlar dili İngilizceye çevirmemiz gerekiyor. Hemen sağ üstten İngilizce butonuna tıklayacağız. İngilizce butonuna tıkladığımızda arkadaşlar burada herhangi bilgisayarını çevir diyorsa çevirmeyin. Burada Futures yazan yer var. Gördüğünüz gibi Futures yazan yer var. Buraya tıklıyoruz. Biliyorsunuz normal mobil cihazlarda vadeli işlem zaten gözüküyor. Mobil cihazlarda Binance vadeli işlemler nasıl kullanılırla ilgili videoyu da şu an sağ üstte görebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer henüz bir vadeli işlem hesabı açmadıysanız sizin karşınıza böyle bir ekran gelecek. Biz önceden açmadık ki arkadaşlar göstermek amacıyla. Gelmesini bekliyoruz ekranın. Gördüğünüz gibi burada bir referans kodu soracak size arkadaşlar. Burada kayma olabiliyor. Yani yazarken bir kayma olabiliyor. O yüzden aşağıda referans kodunu biz yazdık. Direkt onu kopyalıyorsunuz. Buraya gelip ben daha önce yapmıştım. Direkt olarak yapıştırabiliyorsunuz. Referans kodumuz Türkiye kazansın. Gördüğünüz gibi zaten hemen aşağı kaydı bir şey yazınca. Gördüğünüz gibi aşağıdan kopyalarsanız Türkiye kazansın diye %10 bir komisyon indiriminden yararlanıyorsunuz. Sonra buraya Open Now'a bastığınızda vadeli işlemler hesabınız açılmış oluyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İngilizce dilini burada tekrar Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Yani ana sayfada İngilizce, Türkçe olarak göremiyorduk. İngilizceye çevirmemiz gerekiyordu. Ama vadeli işlemlerin içerisine girdikten sonra bunu tekrardan Türkçe seçeneğine çevirme şansımız oluyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde de yine Türkçe vadeli işlemleri masaüstü cihazlardan da kullanmış oluyoruz. Bu videomuzda Binance vadeli işlemleri masa üstünde nasıl açarızı işledik arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum, Binance'da vadeli işlemlerde henüz bir hesabınız yoksa referans kısmına, şurada gördüğünüz referans kısmına aşağıda verip kopyalayabilirsiniz. Türkiye kazansın yazarsanız boşluk bırakmadan %10 bir komisyon indiriminden yararlanabiliyorsunuz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.